Şimdi Nebi Aleyhisselam yaşadığı acıları şöyle alt alta koyduğumuz zaman bir insan herhalde bunu anlatsa bu nasıl bir hayat filan denir. İşte doğmadan önce babasını kaybetmiş, altı yaşında annesini kaybetmiş, sonra dedesini çok sevmiş, dedesini kaybetmiş, dedesinden sonra amcasının bakımına gitmiş. Amcasıyla çok sevdiği eşini beraber kaybetmiş ki Hazreti Ayşe diyor mesela Nebi Aleyhisselam diyor Hazreti Hatice'nin kardeşi geldiğinde heyecanlanırdı Hatice'ye benziyor diye. Konuşması heyecanlanırdı. O kadar seviyormuş demek ki. Onu kaybetmiş, oğullarını kaybetmiş, kızları ölmüş, torunu öldürülmüş. Yani çok şerefli bir insan olmasına rağmen hakkında aleyhinde sürekli iftiralar atılmış. Yani bu kadar acıyı bir insan nasıl kaldırır diye ben mesela hep önceden düşünüyordum. Tabii insan bunu böyle işte hoş sanatsal bir ifadeyle aktaramasa da ya bu çok geniş bir ruh hali olmasa ve Nebi Aleyhisselam hayatında böyle derbeder bir böyle bitkin şeyin halini görmezsiniz mesela. Değil mi? İşte bu hani batsın bu dünya bitsin bir dünya modunda değildir mesela. Mesela Kureyş'in işte hani kabileler arasında böyle tabii şeyler var. E, güç farkları ve sosyolojik böyle sınıflamalar var. Bunun içinde mesela şu çağrının nasıl bir yankı bıraktığını düşünsenize. Arap'ın Acemi, Acem'in Arap'a bir üstünlüğü yoktur. Yani bırakın Araplar içindeki kabileleri, Acem'in Arap'a, Arap'ın Acem'e bir üstünlüğü yoktur. Veda hutbesinin şeyidir. Yani ne gerek var? Arap'tan başka bir adam mı vardı orada Veda hutbesinde? Ne gerek var böyle bir şeyle onları kaşımaya? Onu zorlayan bir şey olmasa neden böyle bir şey söylesin? Değil mi? Ve gene orada din sayılan put, sihir, kehanet ve benzeri her şeyi elinin tersiyle itiyor kenara. Hepsini, bütün hepsini. Anladınız mı? Böyle bir adam samimi midir, değil midir? Devam edelim. Peki neden mükellefiyetler ortaya koyuyor? Mesela müke- çok ağır mükellefiyetler, yani Arap'ı çok zorlayacak. Yani bu adam bir şeyin peşinde diyorsunuz. Siz diyorsunuz ki bu adam çok zeki bir adam ve bir şeyin peşinde. Ya niye namaz emretsin? Neden namaz emretsin? Neden içkiyi yasaklasın? Neden işte fuhşu yasaklasın? Değil mi? İçki ve fuhşun mesela bir düşünün. Arap şiirindeki yerine bir bakın Allah aşkına. Bütün şiirleri bununla ilgilidir. Neden böyle bir şeyle uğraşsın Nebi Aleyhisselam? Ve adamlar geliyor mesela Huzeyl. Ya diyor ben işte Müslüman olacağım ama işte hani fuhşa devam edebilir miyim? Hani bunu şart koşuyor adam. İşte oruç tutmasam olur mu? Ya oruç ne gerek var yani? Ne gerek var, ne gerek var? Neden böyle bir şeyle şey yapsın? Mesela tarih boyunca çıkan yalancı peygamberlere bakın, Hasan Sabbah'a bakın, Müseyleme'ye bakın mesela. Hemen mükellefiyetleri düşürmeye çalışırlar. Bir tane şey tarihi alın, İsmailiye tarihi, mesela mezhepler tarihi kitabı içinde okuyun. Sahte peygamberler böyle dini önderler vesaire. İlk yaptıkları şey bu dini mükellefiyetleri azaltmaktır. Daha çok kişi iman eder. Daha kolay olur. Mesela Pavlus'un Hristiyanlıkta yaptığı gibi. Dini mükellefiyetleri azalt. Mesela sünneti kaldır. İnsanlar Hristiyan olsun.
Bunu yapmıyor mesela. Mesela İslam tarihine bakın, parçalanma tarihine, yani irtidat hareketlerine mesela hep mükellefiyetlerin ortadan kaldırılması üzerinden yürürler. İşte biz zekat vermeyeceğiz. Bize de artık zekat düşmüyor. Tamam siz zekat vermeyin diyor. Adam peygamberliğini ilan ediyor. Tamam namazı üçe indirdim, namazı kaldırdım, ikindiyi kaldırdım vesaire. Yani nedir gaye, nedir bunda? Niye işini zorlaştırsın ki? Zaten çok büyük işlerle uğraşmıyor mu? Az önce anlattığımız çok büyük işlerle uğraşmıyor mu? Bu adam çok zeki ama işte diyorsunuz ki sahtekar. Ya neden böyle şeylerle uğraşsın? Bunun, buna bir açıklama olmanız lazım. Bütün bu ibadetler bakın hayatın her yönünü kuşatan ibadetler ve bunu kendileri, kendisi de yapıyor. Gece namazı kılıyor. Sürekli gece namazı. Ya sen söylediğin bir yalan için gece namazı kılar mısın? Sürekli hiç kıldın mı gece namazı? Ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musun? Her gece bir üçte kalksana bakalım. Uykunu bir böl her gece üçte. Her gece kılıyordu Nebi Aleyhisselam bunu. Up uzun sureler okuyordu. Bir sürü kişi naklediyor bunu. Niye yalan söylesinler ki? Niye böyle bir yalan atsın ya? Sürekli gece namazı kılıyor. Sen söylediğin bir yalan için yapar mısın bunu? Beş vakit namaz kılıyorsun günde. Hadi dedim ki onu tamam şey yaptın. Siyasi bir anlam yükledin filan. Gece namazı kılıyor. Gece zikir yapıyor bir sürü. Sabah namazından sonra sağ omzunun üzerine yatıp uzun uzun zikir yapıyor. Her, hepsi herkes naklediyor. Yani gece namazını kim biliyor falan değil mi? Yanında kalan sahabeler de var. Hizmetinde bulunanlar vesaire. Niye yapsın? Oruç tutuyor. Sürekli oruç tutuyor. Ve insanların tutmadığı oruçları tutuyor. Mesela visal orucu tutuyor. Visal orucu normalde Müslümanlara yasaktır. İftar yapmaksızın peş peşe oruç tutuyor. Bunu yasaklıyor mesela müminlere. Ama kendisini dört beş gün tuttu oluyor. Beni Rabbim yediriyor, içiriyor, siz karışmayın, siz tutmayın diyor. Sen niye yaparsın bunu ya? Bakın iki profili birleştirmeye çalışsanız az önce saydığım şeyleri yapan adam bunları da yapıyor. <laughs> Bütünlüğe bir bakın. Tamamını düşünün yani. Bu emir ve yasakların, İslami emir ve yasakların çok zor görünen işte şey olan emir yasakların. Yani neden neden? Ne gerek var? Hangi toplumsal önder böyle bir şeyle çıkmış? Ya da mesela nesebi çok güçlü olan insanlarla niye çatışsın? Sen olsan çatışır mısın? Ben olsam çatışmam. Güçlü insanları yanıma almaya çalışırım öncelikle. Zenginlerle çalışıyor. Bakın hep hep köleler, azat edilmişler, orada yakın olmayanlar. Önce koşanlar hep zayıflar, ezilmişler mesajına. E madem bir şey istiyor, güçlü bir davetle çıkmak istiyor. Niye Kureyş'in büyüklerini almadı? Nesebi de uygundu, hepsi de akrabasıydı, zengindi de. Bunlar niye elini tersiyle etti ki? Bunlar defalarca orta yolda buluşma talebiyle geldi. Az önce bahsettiğimiz ayette olduğu gibi işte veddu lev tudhinu filan ayetinde bahsettik ya. E neden bunlarla şey yapmayı kabul etmesin değil mi? Ya diyorlar ki sövme sadece putlarımıza. Tamam sen anlat tevhid, mevhid, güzel işler filan. Benim putuma sövme sadece. Ben ticaret yapıyorum bununla. Geliyor adam ta nereden? Ben burada mal satıyorum ona. Kureyş'in başka bir şey yok ki. Burada ürün yetişmez. Gel sen iktidarımızı yapalım diyorlar. Bunlar var rivayetlerde. Değil mi? Gel sen önderimizi yapalım. Bunu kabul edebilirdi. Niye o kadar uğraşsın ya? Bu kadar ez, ez, eziyete, çileye, bu kadar suikast girişimine ne gerek var? Kaç defa ölümden <laughs> Nebi Aleyhisselam? Ne gerek var? Niye uğraşsın bunlarla? Bunlar samimiyetini göstermez mi insana? Siz böyle bakın samimiyet mesela insan hissedebildiği bir şeydir. Etrafınızda böyle bir insan var mı? Bu kadar şeye yüz çevirecek. Hayır ben bunu da istemiyorum, bunu da istemiyorum. Ben çünkü hedefim bu filan diyecek. Siz diyeceksiniz ya bu adam sahtekar herhalde. <laughs> Kendi işini zorlaştırmaya çalışıyor. Böyle yapar mısınız yani insanlara? Böyle mi bakıyorsunuz?
Oğlu Hazreti İbrahim ölüyor daha bebekken. Ve Hazreti İbrahim öldüğünde eş zamanlı şey denk geliyor. Güneş tutulması denk geliyor. İnsanlar diyorlar ki işte o dönem inanıyorlar ya büyük bir şahıs öldüğünde güneş tutulur, işte ay tutulması olur vesaire, böyle inanıyorlar. Yani cahiliyeden kalma bir inanç. Ve diyorlar ki İbrahim öldüğü için işte güneş tutuldu. Biliyorsunuz bununla ilgili antik toplumlardaki şeyi, kültleri vesaire. Nebi Aleyhisselam kusuf namazını kıldırıyor ve diyor ki bilin ki diyor güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettir. Hiç kimsenin doğumu ya da ölümü üzerine şey olmazlar. Ee, tut, yani tutulma yaşamazlar, şey olmazlar. Etkilenmezler. Neden kullanmıyor bunu? Bunu kullanabilir. Muhteşem bir şey değil mi? Bakın siz bir toplumu ikna etmek istiyorsunuz peygamber olduğunuza. Varsayalım ki de yalan söylüyorsunuz. Ve işte böyle çok da nitelikli bir adamsınız. Ve o toplumun peygamberli olduğunuza imanını arttıracak çok büyük bir şey değil mi? Bu fırsat değil mi? Ganimet resmen ya. Sizin oğlunuz ölmüş ve o esnada güneş tutulmuş. Bunu müthiş bir şekilde kullanabilirsiniz. Neden kullanmıyor bunu? Açıklayabilir misiniz? Samimiyetinden başka neyle açıklayabilirsiniz bunu? Gerçekten böyle. Neden kullanmıyor? Mesela başka bir şey. İfk hadisesi. Biliyorsunuz Hazreti Ayşe'ye zina iftirası atılıyor. Ve bu iftira esnasında Nebi Aleyhisselam işte ayet-i cellelerde de çok geçiyor. İşte daralıyor, bunalıyor. Uzun hadisi şerifi var. Bunu okuyabilirsiniz. Ya aradan çok uzun süre geçiyor. Bir ay, iki ay böyle hayat zindan oluyor adama. E, ayet-i celle gelmiyor. Ya kendisi uyduruyor olsa niye bir, bir ay, iki ay beklesin? Bir haftada uydurur. Haşa. Niye bekliyor? Onun elinde değil ki çünkü. Perişan oluyor ama iki ay çekiyor bunu. Çünkü bize delil kalacak. Biz hayatın şeyine bakacağız, karinelerine bakacağız değil mi?
Mekke'den hicret esnasında Kureyşler e, takip ediyor ve biliyorsunuz bir mağaraya e, Hazreti Ebubekir'le sığınıyorlar. O anda Mekke müşrikleri yaklaşıyor ve Ayet-i Celile bunu anlatıyor. Hani o arkadaşına üzülme, la tahsen innallaha ma'ana diyor. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. E, Hazreti Ebubekir o korku anında. Biz bunu Hazreti Ebubekir'in samimiyetiyle beraber düşündüğümüzde ki bütün kitaplar boyunca bunu anlatıyoruz. Bu sözün söylenmiş olması lazım. Sarih bir yalan olsa Hazreti Ebubekir bu kadar samimi bir şekilde dine inanmazdı. Ve Kur'an'da açık bir yalan görmüş olurdu. O zaman biz buradan şunu anlarız. Böylesine gerilimli bir ortamda mesela düşünün yani Mekke'den Medine'ye hicret ediliyor biliyorsunuz. Ve Mekke'den hicret edilirken ilk önce Müslümanlar gidiyor. En son Hazreti Ebubekir ve Peygamber Aleyhisselam gidiyor. Yani onları Mekke'de karşılayacak ve koruyacak kimse yok. Eğer o mağarada yakalansalardı bütün iş bitmişti. Nebi Aleyhisselam bir himayesi de yok. Hazreti Ebubekir'in söylediğimiz gibi artık eski şey yok. Yani orada yakalanıp öldürülselerdi İslam denen şey bitmişti. <laughs> Öyle kritik bir andır o mağara anı. Yani biraz daha tefekkür ettiğinizde. Bu anda aklına Nebi Aleyhisselam'ın la tahsen innallahım korkma Allah bizimle beraberdir geliyorsa bundan hala samimiyet delili olmaz.
نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته.